Dünya tersine döndü, aday oldu. Bakın bunlara da ben ikinci bir siyaset formülü uyguluyorum. Veya atıyorum Mustafa Başkan aday oldu, ben de yanında geziyorum. Bize çamur attılar, bana çamur attılar. Ben bunu baştan bıçakla keser gibi kessem adama koz veriyorsun. O zaman ben çıkıp millete, ey millet, bu Kazım Şahin hırsızımış, arsızımış, namussuzmuş da yani seçimden beri bu adamın arkasında niye geziyorsunuz AK Partili yapmak için diye sorduğumda ne diyecek? Ben de onun zeminini hazırlıyorum. Yani belki bir başka adayım bile, Recep'in arkasında bile dursam yanında, aldım mikrofonu, ben ağzı laf yapmayan Devlet Bahçeli değilim ki. Madem bu Kazım Şahin bu kadar kötüydü, bu kadar başarısızdı, bu kadar hırsızdı, çıktım otobüsün kamyonun üstüne, öyle mi? Madem niye gezdiniz? İki senedir arkasında gezdiniz diye. Şimdi ölüyorlar yoluma. Böyle hani kız istemeye gelen bir düğüncü gibi gözümün içini gözlüyorlar. Bugün masa gelmişler, ekip halinde gelmişler. Oturuyorsunuz yukarıda. Ondan sonra dışarı çıkıyorlar. İşte başkanım çay ikram edelim falan. O arada zindandan bir saatın içinde şöyle tur attık, sohbet ettik filan. Yani ya acaba oluverir mi ki? İşte kız evi, naz evi gibi filan algılıyorlar. Ben de çok bilinçli bir şekilde ben de siyaset yapıyorum. Ben de kendime göre oynuyorum. Anlatabiliyor muyum? Yarına ben de onların işte atıyorum bir bozuna karşı ben de karşı hamlelerimizi, hareket olarak karşı hamlelerimize hazırlık yapıyorum.
Aynen.
Bunu herkese paylaşamam ki.
Evet başkanım, başkanım.
Şimdi bunu dediniz, gittiniz adamlara, ha bize tuzak mı kuruyor bu şerefsiz? Hadi bakalım çamura bugün başlayalım. Anlatabiliyor muyum?
İşte şuradaki laf burada kalır.
Ben, ben diyorum ki herkes ya konuşsun, konuşsun.
Kalalım. Kalalım. Evet, aydınlandı.
M H P'li, M H P'li bir belediye başkanınıza eğer bu kadar genel başkan şeyi getirelim, Numan Kurtulmuş'u getirelim buraya diyor.
Kalalım. Evet.
Rozeti başbakana taktıralım diyorlar. Düşünebiliyor musunuz?
O kadar basit bir çok basit onu.
Bu kadar bastırıyorlar. Ha, ben de ben de böyle lay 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 lom.
Gibi. Sanmıyorum ben. Ama
Niye? Yarın Mustafa Molla aday dikildim yanına. Atıyorlar, tutuyorlar. Geçiyorlar. Lan bu Kazım Şahin bu kadar namussuz alçağıydı da AK Parti'de öyle sizin şereflendireceğiz.
Dürüst mü olacak o zaman, değil mi?
AK Parti'ye geçince geçseydi bunların hiçbiri olmayacaktı da kesin tavrını koyduktan sonra mı?
Şimdi onu diyor zaten.
Hatta ben bakın şunu bile onlara dedim. Kesin söz birinci bölümü kesip atarken bakın dedim bugün için kesip atıyorum. Ancak Ben sizin düşmanınız değilim. Siyasette yirmi dört saat uzun süre. Belki yarın ben geleceğim, siz kabul etmeyeceksiniz. Veya AK Parti'ye geleceğim, düz bir üye olarak çalışacağım. Anlatabiliyor muyum? Yani adamın kafasında bir soru işareti kalsın. Düşmanı uyarma. Eline silahı verme.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum? Yani ve o umutla yaşıyorlar. Acaba mı ki? Hemen aday bulacaklar. Bu sefer Kazım Şahin'in karşısında benim mutlaka aday olacağımı düşünüyorlar. Ve işte o oluyor, bu yine olacak. Şimdi ben yarın bir açıklama yapayım. Kesinlikle aday olmuyorum diye. Bakın AK Parti'de, hayır, hayır. Bakın AK Parti'de kaç tane aday çıkıyor? Bizim belediyeye, meclise, Kazım Şahin'e ne gibi saldırılar oluyor? Bir kere bakın. Bir kere bakın. Bunu yaşayacağız. Süreç yaklaştıkça, süreç yaklaştıkça, benim tavrım kesinleştikçe, onlar hadi adayımızı belirleyelim demeye başladıkça, eğer benim aday olmayacağımı bilirseler belki biraz yine elden geçebilirler. Ama ben aday olacağımı bilsinler. Olmazsa biz bunun üstüne gitmeyelim de işte o zaman bunu uyarmayalım, bant eline basmayalım, aday olmasın diye siyaset çok ince bir çizgide yapılıyor arkadaşlar. O zaman üstüme gelmeyebilirler. Ama ben hem AK Parti'ye hayır, hem de M H P'nin adayıyım ben. Bir, yarın bakın, lan bu Kazım Şahin ne? Hani iki kişi gitmiş avukat diyormuş. Bu Recep Kastamonlu buna Kazım Şahin'e şöyle etti, böyle etti, öyle etti. Avukat anlatıyormuş. Adam lan demiş bana Recep Kastamonlu ne yaptı da demiş, bilmiyormuşsun neler yaptı diyormuş. Yarın bakın bakın Kazım Şahin ne hırsızlıkla, ne arsızlıkla, ne namussuzlukla yapmış. Bir kere dinleyin arkanızı. Kesin çizgileri çekip hem adayım dedim. Bu hangi şartta olur bakın. İyi dikkat edin. Hem adayım diyeceğim hem de onlara kesin çizgilerine hayır diyeceğim. O zaman bir bakın bakayım. Atılacak iftiralara, çamurlara. Bunlar çok ince çizgiler. Ben bunu bütün arkadaşlarımla paylaşamam.
Doğru.
Ben bunu salı günü istişare toplan artık e, siz bu konuda çok hassas olduğunuzu bildiğim için bu en ince ayrıntıları sizinle paylaşıyorum.
Bu burada kalır.
Orada çıkan, o akşam konuşulan lafın dışarıya nasıl yansıyacağını bilemem. Bunları ben istişare toplantısında tartışmam, konuşmam. Orada sadece ne dedim? Diyor. Bunu dedim mi Recep Bey? Arkadaşlar ya, biz dört senedir beraber bu yolda yürüyoruz. Eğer Kazım Şahin'i tanıyamadıysanız ben diyecek bir şeyim yok dedim. Sadece bunu dedim.